Bıraktım, bundan sonra ayyaşlık yok. Hayır, asla. Aklımı başıma toplamak zamanı çoktan geldi. Çalışmalı, hizmet etmelisin. Aylık almasını seviyorsan namusunla, bütün gayretinle, vicdanınla çalış. Dinlenmeyi, uykuyu hiçe sayarak çalış. Bedava aylık almaya alıştın, işte asıl kötü olan da bu. Kendi kendine buna benzer birkaç öğüt daha verdikten sonra başkondüktör Potyagin içten gelen bir çalışma sevdasına kapıladı. Saat gecenin ikisi olduğu halde kondüktörleri uykudan uyandırdı. Onlarla beraber bilet kontrolüne başladı. Zımba makasını neşeli neşeli şıkırdatarak "Biletleriniz" diye bağırdı. Vagonun alacakaranlığına gömülerek uyuklayan yolcular titreyerek başlarını sarsarak biletlerini uzattılar. Potyagin bir kürkle battaniyeye sarılmış etrafı yastıklarla çevrili zayıf, kuru yapılı, ikinci sınıf bir yolcuya "Bilet" diye seslendi. "Biletiniz." Zayıf adam cevap vermedi. Uykuya dalmış. Başkondüktör omzuna dokundu ve sabırsızlıkla tekrar etti. "Biletiniz." Yolcu titredi, gözlerini açarak dehşet dolu bakışlarını Potyagin'e dikti. "Ne? Kim? Ha? Size adam gibi söylüyorlar. Biletiniz. Zahmet ediverin." Zayıf adam ağlayan bir sesle "Aman ya Rabbi" diye inledi. "Aman ya Rabbi, romatizmam var. 3 gecedir uykusuzum. Mahsus uyumak için morfin aldım. Oysa siz biletinizle bozdunuz, bu merhametsizlik, insaniyetsizliktir. Uyumak için ne kadar zorluk çektiğimi bilseniz, böyle boş şeyler için rahatsız etmezdiniz beni. Bu insafsızlıktır. Hem de biletimi ne yapacaksınız? Ne münasebetsizlik." Potyagin darılsam mı, darılmasam mı diye düşündü, darılmaya karar verdi. "Burada bağırmayın. Burası meyhane değil," dedi. "Meyhanedeki insanlar sizden daha insaniyetli. Şimdi ikinci defa nasıl uyurum? Şaşılacak şey. Bütün yabancı memleketleri dolaştım. Hiç kimse benden bilet istemedi. Buradaysa onları sanki şeytan dürtüyor. Bilet de bir let. Yabancı memleketleri beğeniyorsanız oraya gidin. Ayıp, bayım, ayıp. Evet, kömür kokusu, boğucu hava, hava cereyanları ile yolculara ettikleri eziyet yetmiyormuş gibi bir de formalite ile canlarını almak istiyorlar. Ona bilet lazım olmuş. Bu ne gayret böyle? Kontrol için yapılsa aklım erer. Oysa trendeki yolcuların yarısı biletsiz gider, bunu görmezler." Potyagin içerledi. "Baksanıza bayım, sesinizi kesmeyip yolcuları rahatsız etmeye devam ederseniz sizi trenden indirmek ve bu iş için tutanak hazırmak zorunda kalacağım." Bu sefer yolcular kızdı. "Bu ne rezalet! Hasta adama çatıyor baksanıza, sizde merhamet denilen şey yok mu?
Potyagin ürkerek, "İyi ama kendileri küfrediyorlar" diye mırıldandı. Peki, madem ki öyle, bilet istemiyorum. Nasıl isterseniz. Ama siz de bilirsiniz ki işim bunu gerektiriyor. Görev olmasaydı o zaman elbette. Hatta istasyon şefine bile sorabilirsiniz. Kime isterseniz sorun. Potyagin omuzlarını silkti, hastanın yanından uzaklaştı. Önce kendini kırılmış, hakarete uğramış saydı. Sonra 2-3 vagondan geçince içinde vicdan azabına benzeyen bir rahatsızlık başladı. Sahiden de hasta bir adamı uyandırmamalıydım diye düşündü. Ama bende suç yok. Onlar sanıyorlar ki bunu keyfim istediği için yapıyorum. Görevimin bunu gerektirdiğini bilmiyorlar. İnanmıyorlarsa istasyon şefini çağırayım da sorsunlar. İstasyonda tren 5 dakika durdu. Üçüncü kampana çalınmadan önce belirtilen ikinci sınıf vagona Potyagin girdi. Kırmızı şapkalı istasyon şefi de arkasından geldi. Potyagin, "İşte bu bay," diye söze başladı. Kendilerinden bilet isteyemezmişim. Hem de darılıyorlar. Rica ederim, lütfen kendilerine açıklayın. Görevim gerektirdiği için mi bilet istiyorum, yoksa lüzumsuz yere mi? Zayıf adama. Bayım dedi, bayım. Bana inanmıyorsanız işte istasyon şefine sorabilirsiniz. Zayıf adam titredi. Arı sokmuş gibi gözlerini açarak ağlayan bir yüzle kanepeye yaslandı. Aman Allah! İkinci morfin hapını almış, henüz uyumuştum. O ise gene gene. Yalvarıyorum, insaf edin. İşte istasyon şefiyle konuşabilirsiniz. Sorun bakalım bilet kesmeye hakkım var mı yok mu? Artık dayanamayacağım. Alın biletinizi, alın. Daha 5 bilet alırım. Yalnız rahat ölmeme engel olmayın. Siz hiç hasta olmaz mısınız? Duygusuz insanlar. Asker üniformalı bir yolcu. Bu düpedüz alay etmektir diye içerledi. Buna başka bir anlam veremiyorum. İstasyon şefi yüzünü buruşturup "Bırakın" diyerek Potyagin'i kolundan çekti. Potyagin omuzlarını silkerek istasyon şefinin arkasından vagondan çıktı. Bu işe bir türlü akıl erdiremeyerek "Gel de bu insanlara yaran" diye düşündü. Anlasın, yatışsın diye gittim, İstasyon şefini ayağına kadar getirdim. O ise neler söylüyor. Başka bir istasyonda tren 10 dakika durdu. İkinci kampanadan önce Potyagin, istasyon büfesinin önünde durmuş soda içerken yanına iki adam yaklaştı.
Birinin sırtında mühendis üniforması, ötekininkinde de asker kaputu vardı. Mühendis Potyagin'e, "Baksanıza başkondüktör," dedi. "Hasta bir yolcuya karşı davranışınız orada bulunanların hepsini sinirlendirdi. Ben mühendis Puzitski'yim. İşte bu zat da albay. Hemen yolcudan özür dilemezseniz ikimizin yakın ahbabı olan Cer Dairesi Başkanı'na sizi şikayet edeceğiz. Baylar ben, baylar, siz, açıklama istemiyoruz. Ama şunu da hatırlatırız ki özür dilemezseniz yolcuyu himayemiz altına alacağız. Peki, ben özür dileyebilirim. Buyurun." Yarım saat sonra Potyagin hem yolcuyu tatmin edecek hem de kendini küçük düşürmeyecek bir özür cümlesi düşünerek vagona girdi. Hastaya, "Bayım," diye seslendi. "Baksanıza bayım." Yolcu titreyerek yerinden fırladı. "Ne? Ha? Ben ne diyecektim? Darılmayın." Hasta göğsünü tutarak boğuk boğuk inledi. "Aman! Su. Üçüncü bir morfin hapı almıştım. Biraz dalar gibi oldum. Gene ya Rabbi, bu eziyet ne zaman sona erecek acaba? Beni affedin. Baksanıza, beni ilk istasyonda indirin. Daha fazla dayanamayacağım ben. Ölüyorum." Yolcular isyan ettiler. "Bu ne alçaklık, bu ne rezalet. Defolun buradan. Böyle alaylar size çok pahalıya mal olacak. Defolun." Potyagin elini havada salladı, içini çekerek vagondan çıktı. Kendi hizmet vagonuna dönüp bitkin bir halde masanın yanına oturdu. Kendi kendine konuşmaya başladı. "Çattık belaya. Gel de bunlara yaran bakayım. Gel de hevesle çalış. İster istemez her şeye tükürür, isyan edersin. Çalışmazsın kızarlar, çalışmaya başlarsın gene kızarlar. Ne yapayım?" Potyagin artık ne çalışmayı ne görevi ne de namusu falan düşündü. Her şeye boş verip köşesine çekildi.